Doğa Ünal'ın ışıltılı gelinliği. Kıvılcım'ın Paris gelinliği.
Sen iste aşkım, akan sular durur.
Seren'in zarif gelinliği. İmre'nin dantel işlemeli şık gelinliği. Bahar'ın roman gelinliği.
Korkuyor musun?
Hayat korkmayınca çok daha güzel Kartal Bey.
İşte Show TV dizilerinden birbirinden şık, iddialı ve özel gelinlikler.
We say nothing more than we need. I say your place where
Dizilerdeki düğün sahneleri kadar karakterlerin giydikleri gelinlikler de çok konuşuluyor. Biz de sizler için Show TV'de yayınlanan dizilerdeki gelinlikleri derledik. Show TV'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti ile başlıyoruz. Muhafazakar bir aile olan Ünal'lara gelin olarak giden Doğa, düğünde uzun kollu bir gelinlik giymişti. Doğa'nın pul işlemeli, kare yakalı kabarık gelinliği izleyiciler tarafından çok beğenilmişti. Dizide ikinci kez evlenen Doğa ve Fatih çifti bu sefer sade bir nikahla evlenmişti. Doğa ikinci nikahında bu kez sade uzun kollu zarif bir elbise giymişti.
Şahitlerimizden de alalım. Hayırlı uğurlu olsun, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Aslında balayına gitmemiz gerekirdi ama işte idare et, bir süre böyle olacak.
Olsun. Başka zaman gideriz.
Kızılcık Şerbeti'nde Kıvılcım ve Ömer çifti Paris'te evlenmişti. Kıvılcım strapless, dantel işlemeli ve yırtmaçlı şık bir gelinlik giymeyi tercih etmişti.
Sen iste aşkım, akan sular durur. Gözümün önünden gitmiyorsun sen. Hiç aklımdan çıkmıyorsun neden? Baştan sana söylemeliydim.
Kıvılcım'ın gelinliğinin üzerindeki dantel kumaştan taktığı eldivenleri, zarif topuzu, saçına taktığı aksesuarı ve kolyesi göz kamaştırdı.
Sen iste her şey çok güzel olur. Sen iste.
Kızılcık Şerbeti'nin Nursema'sı dizide tam 3 kere evlendi. Nursema zorla evlendirildiği ilk düğününde üzerinde dantel çiçek işlemeleri olan bir gelinlik giymiş ve yine dantel işlemeli bir duvak takmıştı. Nursema büyük zorluklarla kavuştuğu Umut'la olan düğününde ise uzun kollu, sade saten bir gelinlik giymişti. Ve bu sezon Firaz'la 3. evliliğini yapan Nursema'yı aile arasında düzenlenen nikahında yoğun işlemeli, uzun kollu bir gelinlik ve gelinliğiyle aynı işlemelere sahip olan duvağıyla izlemiştik.
Yasaları bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Show TV'nin bir başka sevilen dizisi Bahar'da Aziz Uras ve Seren'in olaylı düğününde gelinimiz strapless göğüs dekolteli kabarık gelinlik giymişti.
Babaannesinin bir tanesi.
Seren'in aslında istediği gelinliği düğünün hazırlık aşamasında her şeyi kendi isteklerine göre hazırlayan annesi Efsun giymiş ve bu durum Seren'i çok sinirlendirmişti.
No, beğendin mi? Güzel mi? Seninki gibi sade bir şey olsun.
Anne sen dalga mı geçiyorsun?
Niye dalga geçeyim Seren, ne oldu?
Gelinlik bu. Benim istediğim gelinlik bu.
Ay saçmaladın artık.
Bana bunu giydirdin gittin kendini
Aa, pes. Yani sade sade diye tutturdun, gördüğün her açık renk elbiseyi gelinlik. Ben niye gelinlik giyeyim senin düğününde? İsteseydin sana doğru düzgün bir şey yapardım ama bunu sen istedin. Şimdi bunda mı kaldı gözün? Yani bu hormonlar sana ne yaptı gerçekten? Bilemiyorum. Çok rica ediyorum kendine gel.
Anne bak beni burada sirk maymunu gibi bu giydirdin duvaklar muvaklar, kendin bunu mu giyiyorsun?
Efendim. Bunu sen istedin. Yahu sen istemedin mi, bana göstermedin mi, atmadın mı? Seren, yeter artık senin şımarıklığın. Kendine gel. Yeter.
Bahar'ın son dakika vazgeçip nikah masasından kaçtığı Evren'le olan nikahında Bahar klasik bir gelinlik yerine saten etek ve ceket takımı giymişti. Bahar topuzuna taktığı beyaz çiçeğiyle çok zarif görünüyordu.
Amerika'ya gitme kararı aldığını şu anda mı söylemeye karar verdin Evren?
Kim söyledi bunu?
Jennifer heyecanla bizi bekliyor. <laughs> Ben bir yere gidemem. Ya sen benim bir yere gidebileceğimi nasıl düşündün?
Biliyorum, arayıp vazgeçeceğimi söyleyecektim zaten. Ya o tiyatro günü işte öyle fevri bir şekilde evet dedim.
Aa, biz seninle tartıştık ve sonra sen Amerika'ya taşınmaya mı karar verdin?
Hayır, zaten vazgeçeceğimi söyleyecektim. Zaman istedim ondan.
Sevilen Show TV dizilerinden biri olan Siyah Kalp'te Cihan ve Sevilay istemedikleri düğünlerinde Sevilay düşük omuzlu, üzerinde inci ve çiçek işlemeleri olan zarif bir gelinlik giymişti.
Şu güzelliğe bak, şu bebeğimin, şu prensese bak ya. Gözlere bak, hemen bir tane mavi boncuk takacağım, nazar boncuğu. Bu ne? Bütün bu şıklığa, bu basit şey Allah aşkına olacak iş mi bu? At şunu da. Hah. Kızma, kızma bana.
Siyah Kalp'te Cihan ve Melek'in dillere destan düğününde Melek sade saten kabarık gelinlik tercih etmişti.
Deha dizisinde Karahan ve İmre'nin düğünlerinde gelin İmre tüm vücudunu saran dantel işlemeli gelinliğiyle peri gibiydi. Show TV dizilerinden biri olan Sandık Kokusu'nda Filiz ve Hasan Ağa'nın Şanlıurfa'daki bol eğlenceli düğününde Filiz omuzlarında dantel işlemeleri olan sade saten bir gelinlikle çıkmıştı Hasan Ağa'nın karşısına. Karsu, Bora Bozbeyli ile olan düğününde gelinlik giymemişti. Düğününde beyaz kumaş pantolon ve ceket giyen Karsu, saç aksesuarı ve inci kolyesiyle çok güzel görünüyordu.
Bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sandık Kokusu'nun mutlu sonla biten final bölümünde Hakan'la Ayça ve Gülnaz'la İhsan çiftine çifte nikah kıyılmıştı.
Ayça karakteri straplez bir gelinlik giyerken Gülnaz ise uzun kollu sade ama şık bir gelinlik tercih etmişti. Show TV'nin efsane dizilerinden biri olan Aile'de Aslan ve Devin çiftinin olay yaratan düğününde Devin tüm vücudunu saran askılı saten kumaş gelinliği ve aynı kumaştan yapılan eldivenleriyle çok beğenilmişti. Aile dizisinin bir başka çifti Yağmur ve Bedri'nin eğlenceli düğününde Yağmur tek düşük omuz detaylı yerlere kadar uzanan saten gelinliğiyle büyülemişti.
Haydi gel geliyor, gel geliyor. Ay maşallah maşallah.
Çal! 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 Çal!
Show TV dizilerinden biri olan 3 Kuruş'ta Kartal ve Bahar'ın roman düğünü çok konuşulmuştu. Bahar, roman düğününde giydiği gösterişli pırlanta işlemelerden oluşan kabarık kırmızı gelinliğiyle tam bir roman gelini gibi görünüyordu.
Korkuyor musun?
Hayat korkmayınca çok daha güzel Kartal Bey.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisinin sevilen çifti Sadi ve Songül'ün düğünleri de çok eğlenceliydi. Songül düğünde göğüs kısmında işlemeleri olan askılı bir gelinlik giymeyi tercih etmişti.
Alev Alev dizisinde Ömer'le evlenen Rüya, V yakalı çiçek işlemeli gelinliğiyle düğününde prenses gibi olmuştu.